Sevgili yaylar, sizin için önemli bir hafta. Tüm kişisel gezegenlerin burcunuza yerleşeceği bir haftaya giriş yapıyoruz. Ayın Aslan Burcu yolculuğu bir yandan akrabalar, uzak akrabalar, eğitimler, o konular ön plana çıkabilir. Mahkemelerle uğraşan bir yay burcuysanız belki hak edişlerinizi almanız gereken bu noktalarla ilgili mücadele edeceğiniz alanları işaret edebilir. Merkür'ün Akrep Burcu yolculuğu 12. evinizi etkilediği için zihin olarak arka planda Uranüs karşıtlığı da var 6. evde. Günlük yaşama dair sorumluluk alanlarınız. Belki o arka bahçeyi, pencereyi büyütebilirsiniz. Takıntılardan uzak, iletişimi sivri perdeden değil, olumlu taraftan yönetmeniz gereken, yani bir olay vardır, kişi karşıda samimi bir konuşuyordur ama siz onu arka pencerenizde kurgulayarak, yorumlayarak 12. evin arka zihnin arka bahçelerinde takıntılara gitmemeniz, olan oluşumu olduğu gerçeğiyle kabullenerek çok üzerine koymadan ve karşıdaki kişileri de belki dik perdeden konuşmadan, size de konuşulan olabilir, sağduyuyla aşılması gereken bir süreç. Burcunuza yerleşen Venüs, Mars, hayatınızda gerçekleşmesi gereken sevgiye dair güven, Mars, eylemleriniz, Juno, sevgi ilişkileriniz ve Güneş yayda. Kişiliğinizi göstereceğiniz her alanda sizi büyüten enerjilerde Satürn, Mars karesi 4. evden geleceği için ev, aile büyükleri, ev içinde oluşumlar, dinamikler, yerleşim alanlarınız, bu noktalarla ilgili alanlarda hangi sorunlar varsa önünüze gelen bu noktalarla ilgili aştığınız takdirde gergin olmadan, yay nedir? Gerildiği an, yay gerildiği anda etrafı gerebilir. Bunu siz sebep olmadan önünüze gelen hangi oluşumlar varsa karelerin içinde barındıran o dönüşüm enerjisiyle karmik oluşumlar, Jüpiter zaten yengeçte, karmadan gelen etkileri hayatınıza alıyorsunuz. Çünkü 8. ev akrebin evinden geliyor. Karmadan gelen düşünceler, karmadan gelen iletişim, karmadan gelen her türlü eylemi süzerek, içinden geçerek aşmanız çok önemli. Çünkü tüm zihin yapınızın, tüm değer yargılarınızın, tüm eylemlerinizin şekilleneceği bir süreç. Bu dönemde kimlerle görüşüyorsanız, hangi noktalarla ilgili iletişim varsa emin olun ki sizin gelişim adınıza geçeceğiniz bir eşik eşik bereketiyle, güzellikleriyle hayatınıza yansısın sevgili yaylar.